Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte simfer ankastre fırında kek pişirme ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Kek tariflerinde çoğu kez fırının dereceleri farklı ayarlanıyor fakat fırında kek pişirirken derece 180 olmalıdır. 180 derecelik fırınınızda kekiniz pişerken sürekli olarak kapağını açıp kontrol etmelisiniz. 180 derecede yaklaşık 30 dakika kadar bir sürede simfer ankastre fırınınızda kekinizi pişirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte simfer ankastre fırında kek pişirme işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgi vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.